Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik, lezzeti şahane, nefis bir borcam pastası tarifiyle geldim. Kullandığım malzemeler açıklama kısmında mevcut. Hemen tarifimin yapımına başlamak istiyorum. dört adet yumurta ve bir su bardağı şekeri karıştırma kabına alarak çırpalım. Ortalama üç dakika boyunca çırpmanız yeterli olacaktır. Karışım beyazlayıp krema kıvamına gelsin. bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvıyağ, iki buçuk su bardağı kadar un, birer paket hamur kabartma tozu ve vanilya ve iki dolu yemek kaşığı kadar kakaoyu ekleyelim ve son defa çırpalım. Karışım homojen hale gelinceye kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Daha uzun süre çırpmayalım burada. Karışım istediğim şekle geldi. İçerisini katı yağla yağladığım yuvarlak borcamı alıyorum. Kek harcını. Diğer tarafta fırınımı yüz yetmiş derecede ısıttım. Fırınınızı önceden mutlaka ısıtın. Şöyle her yerine gelecek şekilde dağıtalım. Eşit bir şekilde gelecek şekilde dağıtalım. Ve önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derecelik fırına gönderelim. Ortalama otuz dakikada pişecektir. Kekim pişerken ayrı bir cezveye bir paket kremayı alıyorum ve ısıtıyorum. Kaynama noktasına gelinceye kadar ısıtalım. Bu aşamada kekim de pişti, fırından çıkarttım. Isınan kremanın içerisine iki yüz gram çikolata ekleyelim. Ben sadece bitter çikolata kullandım. Bitter ve sütlü çikolatayı karışık da kullanabilirsiniz. Krema sıcak olduğu için karıştırınca çikolata hemen eriyor ve ganajımız hazır hale geliyor. Kek fırından çıktıktan sonra on dakika kadar soğutuyorum. Sıcağının çıkmasını bekliyorum. Ardından üzerine bir su bardağı sütü dağıtabiliriz. Her yerine gelecek şekilde. Hemen sütü çekecektir zaten. Ve ılık hale gelmiş olan çikolata ganajımızı da kekin üzerine dağıtabiliriz. Çikolata ganajının alt kısmına dilerseniz krem şanti hazırlayarak da dağıtabilirsiniz. Ben istemedim. Daha, e, hafif olmasını istedim. Krem şanti de eklenince biraz daha yoğunluğu artıyor çünkü. Ama lezzeti o haliyle de çok güzel oluyor. Buzdolabında en az üç saat kadar dinlendirmenizi öneririm. Bu sürenin sonunda çıkararak servis edebilirsiniz. Üzerine dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben böyle sade bir şekilde servis etmek istedim. Görüntüsü gerçekten çok iştah açıcı görünüyor. Şimdi bir dilimini alarak sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Denediğiniz takdirde ben çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Pratik ve lezzetli pasta tarifi arayışında olanlar mutlaka denesin derim. Umarım denersiniz. Denediğiniz takdirde duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.